Yeni ay geliyor şimdi. Bu yeni ay Kova burcunda oluşacak.
Hı.
Yarın yaşayacağımız bir yeni ay. on birinde, on bir Şubat'ta. Çok önemli bir yeni ay, güzel bir yeni ay Kova burcunda gerçekleşiyor. Bunun yanı sıra şöyle bir durumu da var bu yeni ayın. O gün Jüpiter ve Venüs'ün de bir kavuşumu var Kova burcunda. Hem ilahi yardım Jüpiter hem de sevgi, değerler, bu tarz şeyleri temsil eden Venüs'ün birlikte bir kavuşumu var on iki derecede.
Hı.
Ee, güzel bir kavuşum.
Hı.
Ben şöyle bir şey önerebilirim dinleyenlerimize.
Hı.
Şimdi Kova burcu ne dedik? Gelecekle ilgili dedik, planlar dedik, güzel olaylar dedik. Venüs'ün kovası, kovada olması da zaten çok güzel bir durum. Dileklerini yazabilirler, meditasyon yapabilirler, istediklerini imajine edebilirler. Bununla ilgili bir çalışma yapabilirler. Ama şöyle bir şey, bu çalışmayı yapsınlar ya da geleceğe dair güzel bir plan yapsınlar. Neden diyorum? Çünkü bu güzel kavuşuma Kuzey Ay düğümünün çok güzel yüz yirmiliği var. Yani bizim Kuzey Ay düğümü dediğimiz bizim aslında kaderimizde gitmemiz gereken nokta dediğimiz yer.
Hı hı.
Aslında bunun da onuncu evde olması, hani kariyerle ilgili, işle ilgili ya da hayatlarında istedikleriyle ilgili e, konularla ilgili dileklerini dileyebilirler. Hayatlarına çekmek
Ne yapıyoruz? Yazıyoruz.
yazabilirler, düşünebilirler, imajine edinebilirler.
Düşünüyoruz.
Hani senaryo yazıp oynayabilirler düşsel olarak. Anlatabiliyor muyum? Onu hayallerinde canlandırabilirler. Yalnız hayata geçirmek için lütfen Merkür Retrosu'nun bitişini <laughs> bekleyin. Şubat sonundan sonra eğer ki bu projelerinizi, planlarınızı, yapmak istediklerinizi hayata geçirirseniz sizin için biraz daha olumlu getirileri olacaktır. Ama güzel bir kavuşum bu. Çünkü güzel Kova burcunda inanılmaz bir stelyum var şu anda. Ee, yarın zaten Güneş Ay Kova'da buluşuyor. Yanında Merkür Retro
Yarın dediğimiz on bir Şubat'ta. Biz bu programı on Şubat'ta çekiyoruz sevgili seyirciler.
on bir Şubat, evet, biz bu programı on Şubat'ta çekiyoruz. on bir Şubat'ta bir yeni ayımız var. Bununla ilgili bir çalışma yapabilirler. Neden olmasın?
Hı hı.
Öyle değil mi? Yani işte her zaman da kötü şeyler yok. Güzel kavuşumlar da var.
Yok yok. Şimdi şunu merak ettim ben. Tabii seyircilerimiz de merak etmiştir. Ben şimdi bunu yazıyorum. Yapmak istediğim şeyleri yazıyorum veya düşünüyorum. Ben neyi harekete geçiriyorum? Yani atıyorum ben şimdi gelecekle ilgili ha, işe başlamak.
İşe mi başlamak istiyorsunuz Ayhan Bey? Yeni bir işe mi başlamak istiyorsunuz? Yeni bir şey mi almak istiyorsunuz? Yeni bir kontrat mı yapmak istiyorsunuz? Yeni bir şeylere, bir, şey, bir projelerin başlangıcını mı duyurmak istiyorsunuz?
Hmm.
Bunları niyetlerinizi, başlangıçlarınızı ve Merkür Retro'dan sonra gölgeli günlerinden geçtikten sonra başlatırsınız.
yirmi beş Şubat'tan sonraya. Hı hı.
Hani daha olumlu olur dinleyenlerimiz için.